Selamun aleyküm canlar. on dokuz Aralık iki bin yirmi üç mutluluğun günü Salı. Yeni mera, yeni aşk, yeni güzellik, yeni dostlar, eskimeyen can dostlar, sevgili değerli büyüğümüz Cengiz Üstüner babamızın eşliğinde, onun kılavuzluğunda ve değerli arkadaşlarımızın sayesinde Ömer ustamızdan, Metin Çırak kardeşimizden, Murat abimiz yok burada. Yine yanımızda bir abimiz daha var. O zaman ne diyoruz canlar? Üsküdar'ımızdan bizde kalın, balıksız kalmayın. Takım bilgisi de
on senelik takım.
üç aylık yorgun takım ama florokarbon olması sebebiyle kıyamadığım takım. yirmi beşe on iki, yüz yirmi beş gram kurşun, on iki numara iğne, çimen yeşili organize. Bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz. Daha iyileri, daha güzelleri sizlerin olsun. Kalın sağlıcakla can dostlar. Üsküdar'dan saygılar, sevgiler.